Merhaba arkadaşlar, Tefiş'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte tarifi vermek istiyorum. Mümkün olduğu kadar ne kadar daha kolay, daha pratik bir şekilde detaylarıyla birlikte size tarif etmeye çalışacağım. Yıllardır yaptığım bir içli köfte tarifim bu. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Ocağımızın altını açtık. Bir çay bardağının biraz daha az sıvı yağ ekliyoruz. Yani bir çay bardağının şu kadar az sıvı yağ bıraktık. Burada arkadaşlar yarım kilo kıymamız var. Yarım kilo kıymayla yapacağız. Yarım kilo kıymaya 750 gram kadar, yani 4 büyük boy soğan doğradım. Şöyle şu boylarda olacak. Çok küçük olmayacak, çok da iri olmayacak soğanımız. Soğanımızı rondodan geçirdim ben. Güzelce suyunu sıktırdım. Tamamen böyle kuru olacak şekilde, mümkün olduğu kadar sıkarsanız, ne kadar suyu az olursa o kadar daha güzel kavrulmuş olur içimiz. Burada 2 yemek kaşığı kadar salçalarımız var. Biber salçasıyla domates salçası, bir tutam kadar maydanozumuz var. Cevizimiz var, bunu en son kullanacağız. Ve baharatlarımız var. Ve 2 diş küçük diş sarımsağımız var. Şimdi hemen başlayalım. Önce kıymamızı yavaş yavaş kavrulmaya koyuyoruz. Kıymamızı rengi dönmeye başladığı zaman soğanlarımızı ilave edeceğiz. İlk içimizi hazırlıyoruz tabii. Neden? Çünkü içi hazırlamamızın nedeni tamamen soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra biraz buzdolabında bekletmemiz gerekiyor ki hafif böyle kıyma kendini çeksin. Doldururken bize daha kolaylık sağlasın diye. Onun için ilk önce size iç hazırlarak başlamak istedim. Evet, şimdi bakın kıymamız hafif dönmeye başladı. Hemen soğanlarımızı içerisine ilave ediyoruz. Soğanınız ne kadar bol olursa kıymanın lezzeti o kadar artıyor arkadaşlar. Soğanın sakın fazla olduğunu zannetmeyin. Mutlaka bu şekilde yapmaya çalışın.
Soğan ve kıymamız yavaş yavaş sabırla kavurarak karıştıracağız. Ondan sonra diğer malzemelerimizi içerisine koyacağız. Evet arkadaşlar, içimiz kavrulmaya devam ediyor. Kıymanız orta yağlı bir kıyma olursa çok çok daha iyi olur. Ben şimdi içimiz kavrulurken bayağı bir soğanları kavruldu. Bakın soğanları neredeyse kaybolmaya başladı. İçerisine bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave edeceğim. Tereyağı ile birlikte de biraz kavuracağız. Çünkü tereyağı gerçekten çok güzel bir lezzet bırakıyor. Arzuya göre siz isterseniz koymayabilirsiniz. Ama benim yaptığım bu tarifi mutlaka denemenizi istiyorum. Çok güzel olacak arkadaşlar inşallah. İçiniz bu arada çok güzel kavurmanız gerekiyor. Kıymamız tamamen güzel bir şekilde soğanlarıyla birlikte kavrulursa içi bir o kadar da lezzetli oluyor. O yüzden sabırla bir 10 dakika kadar kavrulmasını tavsiye ederim. Evet, tereyağımız da eridi. Biraz karıştı. Şimdi içerisine birer yemek kaşığı salçalarımızı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koyuyorum. Şöyle. Salçasıyla birlikte de karıştırarak pişiriyoruz. Tekrar. Ocağımızın altı normal ateşte. Ne çok kısık olacak ne de çok harlı. Normal ateşte. Videolarımızın sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Daha iyi sonuç alabilmeniz için. Evet, şimdi devam ediyor biraz daha. Bir 2-3 dakika kadar daha karıştırarak kavrulsun.
Şimdi burada iki diş küçük sarımsağımız vardı. Onları ilave edelim. Evet, kıymamız kavruldu.
Şimdi baharatlarımızı koyuyoruz. Kekik, pul biber, kimyon, kişniş ve yarım çay kaşığı da dolma baharatı koydum ve tuz.
Göre ocağımızın altını kapatıyoruz. Şöyle bunları güzelce içerisine ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Zaten ocağın sıcaklığı, tencerenin sıcaklığı buna yeterli olacak karıştırması için, karışması için birbirine. Şöyle güzelce karıştırdım. Bundan da maydanozlarını ilave ediyorum içerisine. Fazla ölmesin maydanozlarımız. Hemen üzerine cevizimizi ilave ediyoruz. Ceviz de bir büyük çay bardağı kadar kıyılmış cevizimiz var. Siz tekrar arzuya göre istediğiniz kadar miktarda ceviz koyabilirsiniz. Ama tabii cevizi bol olursa o kadar daha lezzetli oluyor.
Cevizlerimizi koyduktan sonra soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Tamamen kıymamız soğuduktan sonra karıştırıp buzdolabına kaldıracağız. Bu arada da biz hamurumuzu yapmaya başlayalım.
İçimizi hazırladık arkadaşlar. İçimiz soğumasını beklerken biz bu arada dış hamurunu yapacağız. Ben şöyle esmer bulgur kullanıyorum. Simit bulguru diyorlar. 3 su bardağı, şu su bardağından bulgurumu ilave ettim. Aynı su bardağından 1 su bardağı irmik ve bir tatlı kaşığı veyahut da bir yemek kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz. Hemen bir kaşık alıp geliyorum. Evet, bunları bu şekilde karıştırıyoruz. Ve sıcak su, 1,5 bardak sıcak suyla bulgurumuzu, irmiğimizi ıslatıyoruz.
1,5 su bardağı. Şu şekilde böyle güzelce karıştırıyoruz ve şişmesini bekleyeceğiz. 15-20 dakikada hemen zaten bulgur kendine gelecek, şişecek. Ondan sonra yoğurmaya başlayacağız. Şöyle her tarafına suyun değmesi için iyice bir karıştırdık. Şöyle üzerini düzeltelim. Ve bu şekilde üzerini kapatalım. Şişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra bulgurumuzu yoğurmaya hazır olduğu zaman içerisine bir adet yumurta ve aynı su bardağıyla bir ölçüde un ilave edeceğiz. Hep birlikte bu hamurumuzu yoğuracağız.
Ve birer yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Biber ve domates salçası ve yoğurmaya başlıyoruz.
Şöyle suyumuzu ilave edelim biraz. Bu süreç size zor gelmiş olabilir ama emin olun normal hamur yoğurur gibi yoğuracağız. İki elimizle yaparsak daha da kolay olacak. Evet, yoğurdukça arkadaşlar su almamız gerekiyor. Şöyle elimizi içerisine alarak şöyle azar azar su koyarak yoğuracağız. Yoğurmaya devam edeceğiz. Yaklaşık 15-20 dakika yoğurmamız gerekiyor bu şekilde bu hamuru. İyice özleşsin.
Hamurumuz yoğruldu. Dış hamurumuz hazır. Şimdi toparlayalım hamurumuzu. Şu şekilde oldu. Yani şöyle olacak. Şu şekilde olacak. Yani gayet ideal. Doldurmaya hazır. Hafif bir toparlayalım hamurumuzu. Toparladıktan sonra hemen doldurmaya başlayacağız. Şimdi doldurmaya başlayacağız içli köftelerimizi. Daha önce söylediğim gibi kıymamızı soğuttuk, karıştırdık. Ondan sonra buzdolabına koyduk. Bayağı bir kendisini topladı, iyice bir soğudu. Doldurmamızı kolaylaştırdı. Şimdi hamurumuzu başlıyoruz doldurmaya. Şöyle birkaç parçalara bölerek başlayalım. Elimizi sadece nemlendiriyoruz arkadaşlar şöyle. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz köftelerinizi. Şöyle bir ceviz büyüklüğü kadar elimizi alıyoruz, yuvarlıyoruz. Şöyle bir uzatıyoruz. Tekrar parmağımızı nemlendirip şöyle çevirerek Tekrar nemlendiririz parmaklarımızı yapışmaması için. Ama siz böyle şu şekilde ilk defa yapacaksanız biraz zor gelebilir ama birkaç tane yaptıktan sonra kesinlikle alışacaksınız. Elinize yapışıyorsa tekrar elinizi, parmağınızı hafif nemlendirerek devam edebilirsiniz. Önemli olan şu çukurluğu oluşturmamız. Yani inceltebildiğiniz kadar sizin zevkinize göre daha da kalın bırakabilirsiniz. Şu incelik yeterli oluyor. İçerisine şöyle içimizden alıp doldurabilir. İsterseniz elinize de doldurabilirsiniz. İçine bastıra bastıra dolduralım. İçi bol olsun. Sonra tekrar şöyle bir suya bandırarak elimizi şöyle toparlayalım. Şu şekilde. Fazlalık varsa alıyoruz. Yırtıklarımız oluşabilir. Onları kapatabilirsiniz. Elimizi nemlendiriyoruz arada. Şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Ben size daha kolay şeklini mümkün olduğu kadar göstermeye çalışıyorum. Evet, içli köftemiz hazır. Bir tanesi. Şu şekilde tepsimizin içerisine bir streç film koydum ben. Yapışmaması için. Oraya dolduracağız köftelerimizi. Hamurumuzu tekrar aldık. Hafif nemlendirdik elimizi ve parmağımızı.
Bir tane de yuvarlak yapalım. Şöyle hamurumuzu aldık. Şöyle yaptık. Elimizi ıslattık. Yani şöyle açtık, açtık. Bu biraz fazla hamur almışım. Şöyle şu şekilde açtıktan sonra yuvarlak yapacağız bunu. Zaten hamurunuzu iyi bir şekilde yoğurduktan sonra emin olun kesinlikle hamurunuz çatlamayacak. Şöyle içerisine koyduk. Bakın mesela buradan yırtıldı. Hiç önemli değil. Şöyle kapatabilirsiniz. Üzerinde kapatıp şu şekilde fazlalığını alıp elimizi nemlendirerek yapıştırıp şöyle yuvarlayıp şu şekilde, bu şekilde de bir tane içli köfte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz köftelerimizi yapmaya. Evet, içli köftelerimizi doldurduk. Şimdi ben bu şekilde hazırladım. İçli köftelerimizi buzdolabında, buzluk kısmında, difriz kısmında muhafaza edeceğiz. Şimdi onları donmaya gönderiyorum. Donduktan sonra tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Evet, köftelerimizi difrizden çıkarttık arkadaşlar. Evet, bayağı bir sertleşti. Şu şekilde. Şimdi poşetliyoruz. Poşetlerimize dolduruyoruz. İstediğimiz miktarda. Ben 3 poşet yaptım. 25 tane içli köftem çıkmıştı arkadaşlar. Yani şu şekilde köftelerimizi poşetledik. Sertleştikten sonra difrizde şöyle sıkıca hava almayacak şekilde Bağlıyoruz ve tekrar difrizine koyacağız poşetlerimizi, içli köftelerimizi ve istediğimiz zaman çıkartıp pişireceğiz. Ben bir dahaki videomda size nasıl piştiğini detaylıca onu da göstermeye çalışacağım. Bir video çekeceğim ayrıyetten. Kızartması nasıl olacak, haşlanması nasıl olacak? İkisinin de lezzeti çok farklı oluyor. Bu şekilde şimdi kaldıracağız arkadaşlar bunu difrize. Tekrar pişirirken başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.